Hayır. Orada duracaksın. Hayır, gelmeyeceksin. Bu ne ya? Her yediğimden sana vermek zorunda mıyım? Hiç tehdit etme beni. Bakma bana.
Ne yapıyor kızım baba? Ha? Vermiyor mu sana kek, vermiyor mu? Ha? Vermiyor mu fındık? Git al. Git al hadi. Gerçekten.
Hayır. Hayır, orada duracaksın. Bundan veremem sana. Bunu ben yiyeceğim. Senin maman orada, git oradan ye.
Ah annesi. Vermiyor mu annem? Vermiyor mu kızım? Ver de. Ver de. Ver babası. Ver babası.
Otur oraya. Hayır, kalkmayacaksın. Ne? Hayır.
Ne annem? Vermiyor mu anneciğim? Vermiyor mu annem?
Otur.
Oscar'cığım onları sen yiyemezsin.
Otur oraya. Bu ne ya? Bır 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 bır. Bir şey yemeyeceğiz mi sensiz? Bak git orada, maman orada.
Bak mamaya bakıyor. Git mamanı ye kızım.
Git mamanı ye.
Git mamanı ye hadi.
Oh be. Dünya varmış.
Ne?
Vereyim mi de?
Yiyecek mi? Ha?
Allah.
Yiyecek mi? Yiyecek mi kızım?
Kafayı yiyor.
Sana zararlı.
Titriyor mu?
Gel. Gel buraya. Gel. Gel kızım. Gel.
Vereceksen <laughs> gelecek ona göre.
Hayır, vermeyeceğim. Gel. Gel. Gel kızım. Oscar gel.
Kilitlendi.
Gel kızım.
Hadi git kızım. Git babaya.
Gel.
Git babaya kızım.
Gel. Gel buraya.
Bak.
Gel.
Hayır, mama istiyor.
Gel.
Bak gelmiyor.
Bundan mı istiyorsun? Bundan veremem sana. Bundan verdim ama hayır.
Nasıl yanaşıyor? Bak. Bak hayırdır geri geldi.
Sonra zararlı sana bu. Hayır.
Ay geri geldi. <laughs>
Bunu ben yiyeceğim. Sana veremem. Senin maman var. Git oradan mama ye. Heh. Tamam. Hı. Oh be. Anlaştık ya. Mırmır yapma bana. Tehdit etme beni. Yok ya. Hayır. Veremem. Kusura bakma.
Ver.
Sesin de çıkmıyor artık.
Yapıyor değil mi?
Yok oluyor. Ne oldu? Bak geriye gidip tehdit etme beni. Veremem. Bu poğaça, bu kek. Bunlar sana göre olmaz. Bunları ben yiyeceğim. Hayır. Bunlar benim.